Bir diğer telaffuz dersimiz ilk maddemizde hemen hızlı hızlı başlayalım. Bu dörtlü bir harf kombinasyonuyla başlıyoruz. D, S, C, H arkadaşlar. Almanca'da C şeklinde okunur. Örneğe bakıyoruz. Bunu önceden S, C, H'yi Ş diye öğretmiştim. Belki kafadan okusanız şey diyecektiniz. Duşungel, duşungel falan diyecektiniz. Ama hayır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koskoca dört harf tek bir harfe denk geliyor. Jungle şeklinde telaffuz edeceğiz. D, S, C, H, C şeklinde okunur. J, Almanca kelimelerde Y okunur. Ee, gördüğünüz gibi bunu Jung demiyoruz. Jung diye okunuyor. Almanca öğrenmeye başlayınca artık bu kelimeyi çok duyacaksınız. Ya, evet anlamındaki ya kelimesi. Bu da ja diye okunmuyor, ya diye okunuyor arkadaşlar. Bunlar Almanca, öz Almanca gibi diyebileceğimiz kelimeler. Onlar da ne yapıyormuş? Y şeklinde okunuyormuş. Bazı yabancı kelimelerde de J şeklinde okunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Normalde bunu yukarıdaki kurala göre okusaydık ne derdik? Journalist falan derdik. Jung'da olduğu gibi ama öyle demiyoruz. Ne diyoruz? Jurnalist diyoruz. Hatta bir diğer kelime gördüğünüz gibi Fransız, muhtemelen bu Fransızcadan geçmedir. Garage kelimesi. G ile yazıldığı halde, garage diye yazıldığı halde bunu Almanca'da birçok kelime birebir telaffuz ediliyor diye garage falan diye okumuyorsunuz. Burada da J halini alıyor. Telaffuzu garage şeklinde oluyor. Fransızcadan geçmiş olmayabilir. Ben tamamıyla onu bir kafadan söylüyorum. Belki başka bir dilden geçmiştir. Y harfi, Y harfi yabancı dillerden alınan kelimelerde kullanılır. Sözcük başında genelde Y okunur. Kelime içinde Ü okunur. Bu biraz enteresan bir örnek. Ü olması. Yogurt muhtemelen Türkçe, Moğolcadan geçmiş bir kelime. Bildiğimiz bir kelime. Gördüğünüz gibi kelime başında Y, Y okunuyor. Yogurt, yogurt. Ama burada bakın enteresan bir şey oluyor. Kelimenin ortasında Ü oluyor dedik. Kelime başında S'nin de Z olduğunu öğretmiştim ben size. Belki bunu normalde zimbol falan diye okurdunuz eski bilginizle ama ve İngilizce bilginizle ama Ü oluyor. Zimbol şeklinde. Gördüğünüz gibi burada da Ü oldu. En sürpriz okuma biçimi bu videoda herhalde bu kelime olmuştur. Bir diğer e, kısa yol C K. Bu K okunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şitik. C K gördüğümüz yere K koyduk. Bir de videoları hani biriktirerek getirin. Önceki videolarda S T'nin başta geldiğinde Ş okunduğunu söylemiştim. Bilhassa öyle örnekler seçmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi S T başta S oldu. Stick değil bu. C K'de K oldu. Şitik oldu. Bir diğeri yine S T Ş oldu. Şütük. C K'de K oldu. Telaffuzu şütük.
Son olarak T Z. Bu da T S olarak okunur. Mesela ne? S başta yine Z okunuyor. Zatz falan demedik arkadaşlar. Zatz diye okuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir diğer örneği. S yine başta e, Z, Sitzen falan değil, Sitzen şeklinde okuyoruz. Gördüğünüz gibi. Baştaki S'yi Z yaptık. T Z gördüğümüz üzere T S koyduk. Sitzen. Bu videoda bu şekilde. Öbürkülerde görüşürüz.